Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ikinci çevirme videoma hoş geldiniz. İlk önce şimdi direkt ben başlıyorum. İlk önce kitabımızın isminden başlayalım. Oops. Oops arkadaşlar, bir önceki kitabımda da gördüğümüz gibi oops yani şaşırma olarak da kullanılıyor. Yanlışlık olarak da kullanılıyor. Hayır, olamaz anlamında da kullanılıyor şahsen. O yüzden bunu direkt bu yazıları ups diye okuyup geçeceğim. Ama siz bilin ki şaşırma, yanlışlık ve hayır, olamaz anlamında kullandığını bilin. Şimdi why did I do that de ne, niye yaptım? Why neden demek, niye demek. Did I do that? Ne oldu, ne yaptım anlamına geliyor arkadaşlar. Hayır olamaz, ne yaptım diyor. Burada ilk gördüğümüz sayfamız var. İlk önce başlıyoruz. Kitabımızın şeyi olan Why did I do yawn? Bir dakika, kalemim yazıyor mu? Bir kontrol yapalım. Evet, yazıyor. Why did I when arkadaşlar bunu ben bilmiyorum. O yüzden şimdi telefonumdan bakacağım. Çünkü size de bir yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Şu anda bir yayın durdurması olacak. Çünkü telefonumdan bakmak zorundayım. Öğrendim arkadaşlar. Yawn esnemek demekmiş. Hem kendim de öğrenmiş oldum. Şuraya da yazalım. Esnemek. Ben niye esnedim diyor. Arkadaşlar bakın bazı ama why neden niye demek. Onunla yazayım da sonra bir şey söyleyeceğim. Bu bazen soru anlamında da konuşuyor. Niye bunu yapmak istedin ki? Mesela yani bu bir de soru cümlesi oldu. Mesela bunu bize öğretmenimiz söylemişti. Bazen soru cümlesi olmuyor diye. Ama aklıma şu an soru cümlesi olmadan ki bir why'ın kullandığı şey gelmedi. <laughs> O yüzden devam ediyorum. Ben niye esnedim? Mrs. Lane. Arkadaşlar Miss yani şu. Görebiliyor musunuz yazdıklarımı?
İsterseniz büyütebilirim. Bir deneyeyim şuradan. Çok görünmüyor sanki. Büyütemedim galiba. Olmadı mı? Heh. Oldu mu arkadaşlar? Bence şu an güzel gözüküyor benim videomda. Hadi gelin bakalım. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Arkadaşlar, Mrs. demek bir saygınlık belirtmektir. Bey, yani erkek olarak Mr kullanılır. Yani şu kullanılır. Şunu alayım. Şuraya yazayım. Mr. Mr da erkeklere belirtilen saygın şeydir. Şunu şöyle yapalım. Görün. Mrs. hanımefendi, bayan anlamına geliyor. Biz burada Mrs. Lane, Bayan Lane olarak alacağız. Çünkü genellikle öğretmenlere hanımefendi değil bayan olarak kullanılıyor. Ama birini tanımadığım birine Mrs. hanımefendi olarak kullanılır. Bu da aklımıza kalsın. Söyleyeyim dedim. Şuraya da yazmak istiyorum. Şuraya da yazdım arkadaşlar. Mesela öbürkü sayfalara gittik. Yan, Y, Miss gördük. Hemen de bu kağıdı çıkartacağım ve buradan size göstereceğim. Hem benim için de daha kolay oluyor. Hem de akılda kalıcı bir şey oluyor. Yani bence siz de umarım yardımcı oluyordur. Devam edelim. Bayan Lane. Biliyorsunuz İngilizce'de isimler aynı kalır. Çünkü Beren İngilizce'de de Beren'dir. Çevrilmez. Devam ediyoruz. Mrs. Lane is the best teacher. Arkadaşlar, is. Is benim en takıntılı arkadaşımdır İngilizce'de. Is şu şekilde de yazıyorum. Ek olarak dır, dir anlamına. Mesela burada şimdi buna geleceğiz. Buna geleceğiz. Bu arkadaşa geleceğiz. The sıfatı belirtiyor. Yani biz şu an 6. sınıfı sıfatları öğreniyoruz ve sıfatı belirtiyor. Best en iyi, yani favori anlamına geliyor ama biz burada en iyi alacağız. Şimdi şuraya da not almak istiyorum. Teacher, arkadaşlar teacher yazmayacağım. Yani teacher'ı artık birinci sınıfta da öğretmeye başladılar yanlış bilmiyorsam. İkinci de İngilizce başlıyor. Birinci sınıfta da öğretiyorlar. Teacher arkadaşlar öğretmen demek. Yani İçim el vermedi. Ben şu kenara <laughs> yazayım. Şu şekilde öğretmen demek. Best teacher, best teacher yani en iyi. Bakın best ne demekmiş? En iyi. En iyi öğretmendir. Bakın is geldi, dir. Is geldi, dir. Öğretmendir. Avukattır. Anlamda dir, dir eki geliyor bu. Her cümlede kullanılıyor arkadaşlar. Kendini belirtmek istediğinizde de is, are, the, am onlar kullanılıyor. Bunları öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi cümleyi baştan alıyoruz. Bayan Lane en iyi öğretmendir. Today. Arkadaşlar today de önemli kelimelerden. Today. Today bugün demek. She talked us about dinosaurs. İsterseniz buradaki ikinci olan she. She. Arkadaşlar she o demek. Yani belirtilirken kullanılır. Anlatabiliyor muyum? Yani o she kızlara, kız birini gösterirken she denir. He erkeklere gösterirken denir. Talk da bakın about ile bak talk şu an öğreteceğim kelime. About da yan anlamıdır talk'un. She talked about dinosaurs. Arkadaşlar dinosaurs da dinozor demek. Yani bunu da not almayacağım. Kolay kelimeleri almıyorum. Dinozor demek. Bugün o dinozorlar hakkında konuşuyordu. Hakkından bahsediyordu. About arkadaşlar önemli bir kelime. About hakkında demek. Talk da bahsetmek ve söylemek anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi cümleyi otomatikman hemen tamamına getiriyoruz. Today, today arkadaşlar gördüğümüz gibi ne demekmiş? Bugün demekmiş. Bugün o dinozorlar bize, ah bak ben unutmuşum. Us da arkadaşlar bize demek. Bugün o bize dinozorlar hakkından bahsediyor ve konuşuyor da olabilir. Talk, bahsetmek ve konuşmak. Ben şimdi cümleyi bir hakkında okuyayım. Konuşuyor da daha uygun oluyor. Bugün o bize dinozorlar hakkında konuşuyordu. Evet. Şimdi başlıyoruz. Tekrar. She, she'yi demiştim. Kıza o demek. Hemen şuraya da yazıyorum arkadaşlar.
Ondan sonra wear. Wear da takmak demek. Evet. A dinosaur mask. Arkadaşlar E, N de vardır. Bir demek. Bunların detayına öbürkü videomda gireceğim. Mask da yazmayacağım. Maske demek arkadaşlar. O bir dinozor maskesi ve and'i öbürkü videomda söylemiştim. V demek roared like a T-Rex. T-Rex arkadaşlar benim en sevdiğim dinozordur. Dinozorların en büyüğüdür. Bunu söylemek geldi içimden. Roar da roar. Hani böyle kaplan, panter seslerini çıkartır ya böyle roar diye. O. Yani buna ne diyebiliriz? Kükre. Kükremek demek. Şimdi aklıma geldi. O wore takmaktı. Sondan alacağız onu. O bir dinozor maskesi takıyor ve bir like arkadaşlar bakın. Like bir şey kelimedir. Kıskaç kelimedir. Çünkü bir beğenmek anlamı vardır. Bir şöyle yapalım. Bir de gibi anlamı vardır. Çoğunlukla bu gibi de kullanılır. Roared like a T-Rex. Bir T-Rex gibi kükrüyordu. O bir dinozor maskesi takıyor ve bir T-Rex gibi kükrüyordu. Devam ediyoruz. Arkadaşlar görmüş olan yazıyorum. Ask sormak demek. O soruyordu. O bana soruyordu. Eğer benim en sevdiğim renk, en sevdiğim ders olmasaydı diye. I want to say. Ben demek istedim ki diyor. Wanted arkadaşlar söylemiştim, istemek demek. To say söylemek demek. Ben söylemek istedim ki yes, evet diyor. Bayan Lane. Buradayız. But when I opened my out came a big yawn. Ama bunu yazmayacağım. Yazmıştım. Şimdi hatırladım. But ama demek arkadaşlar. When ne zaman, open it az open it open arkadaşlar.
Açmak demek. I de ben demek. Ne zaman ben ne zaman ağzımı açsam, büyük bir, bakın big'i de yazdım. O yüzden direktmen okuyorum arkadaşlar. Diyor ki but when I opened my mouth, şuraya kadar geldik. Ama ne zaman I, ben, opened açmak, my mouth, mouth arkadaşlar bunu yazacağım. Ağız demek. Ne zaman ben ağzımı açsam diyor. Out came a big yawn, big arkadaşlar, big, büyük, kocaman, büyük yani. Nasıl diyeyim artık, büyük demek. Bunu aklınıza bence kodlamalısınız çünkü önemli bir kelime. Yawn da arkadaşlar şurada ilk kelimemiz olarak esnemeyi öğrenmiştik. Out came dışarı çıkması demek. Yani ağzımı ne zaman açsam büyük bir esnemek çıkıyor demek istiyor buradan. Bunu bitirdik şuraya kadar. Bravo, çok iyi gidiyoruz bu arada. I didn't mean to. Mean. Bunu yazayım. Anlam demek arkadaşlar bu arada mean. Didn't yapamamak, edememek. Bu arada t var ya, şu t. Bu not demek. Not'un kısaltılmış hali. Ben not halini böyle demek yazıyorum. Ben böyle hiç yazmıyorum. I didn't, ben ne anlama geldiğini yapamıyorum. Yani ben ne anlama geldiğini bilmiyorum da demek istemiyor burada. Şu cümleyi anlayamadım ama I didn't mean to. Ne anlama geldiğini yapamıyorum. Burada bilemiyorum desek çünkü daha mantıklı oluyor. Çünkü çevirince değişik oluyor. Tamam, öyle yapalım. <laughs> Kelimeyi değiştirmiş gibi oldum ama olsun. Ben ne anlama geldiğini bilmiyorum. Sometimes arkadaşlar önemli bir kelime. Arkadaşlar sometimes bazen demek. Bazen my body, bakın body, body. Body vücut. <laughs> Güzel. Burada bir karışıklık kaldı. Bazen benim vücudum. Benim vücudum. Buradayız. Vücudum. Arkadaşlar bu cümlenin şuradaki bakın. Şurası ve şurası hani çok gözüküyor ya. Kısacası anlamı ne biliyor musunuz? Ben direkt söyleyeceğim. Bazen benim vücudum istediklerimi yapmıyor, kendi istediğini yapıyor diyor burada. Yani <laughs> biraz şey oldu değil mi? Değişik oldu. Size bunu direkt söylemem. Devam ediyoruz.
Ne funny things does my body do? Benim, ay affedersiniz yanlış söyledim ben. Benim vücudumda ne eğlenceli diyor. I'm now, now da wonderful mükemmel demek. Mükemmel, mükemmel <laughs> ne dersiniz artık ama mükemmel olduğunu bilin. Ben vücudumun mükemmel olduğunu biliyorum diyor. It has so many parts. Nasıl ya? Bu arada benim aksaklıklarım oluyor. Bunu da söyleyeyim yani hiç utanmadan. Vücudumda çok parça var diyor. Ha tamam, anladım. Benim vücudumun ne kadar mükemmel olduğunu biliyorum. Vücudumda çok parça var diyor. Bunlar zor çalışıyor diyor. Bak arkadaşlar, hard zor demek. Zor çalışıyor. Work öğretmiştim. Çalışmak zor çalışıyor. Ama bakın why de öğrettim. Neden, niye? Ama niye? Delice. Crazy arkadaşlar. Crazy. Deli demek. Cümleyi bir aklına çevirip size öyle aktarıyorum. Umarım fark etmişsinizdir. Hı. Ama neden delice çalışıyorlar diyor burada. Yani bu. Cümle bu kadar kolaymış. Ben told Katie that things I'm cutie. Hı. Şunu çeviriyorum. Ben ve Katie'nin aklında da değilim diyor. Ben tatlıyım diyor. Ne zaman I found out, ne zaman dışarı çıksam, dışarıda bulsam, found bulmak demek. I turned bright red. Bright ne demek bilmiyorum. Öğrenmem lazım. Bright. Ay. Şuradan baksam mı acaba? Hatırlamaya çalışıyorum. Hatırladım. Tamam, buldum buldum, tamam. Kırmızıya dönüyorum anlamına geliyor. I hate turning red. Kırmızıya dönmeyi nefret ediyorum. Ne zaman yani ezik gibi hissetsem Bunu durduramıyorum diyor. Yani arkadaşlar şunu diyor. Ben ne zaman kendimi ezik gibi hissetsem, başka bir tarafından ne zaman aşağılansam kırmızıya dönüyorum derken şu yüz ifadesinden bahsediyor yani. Burada ben de pembe. Yani utanıyorum. Yani kendimi bir şeylere benzetiyorum diyor. Çok kötü bir his bence. <laughs> Şu an şey oldum. Hatırladım. Şimdi burayı direkt çevirmemi ister misiniz bu arada? Have you ever had at wrong time and place? Burayı direkt çeviriyorum. Hiccups. Hiccups. Hıçkırık arkadaşlar. <laughs> Diye yapıyor ya. Nasıl benzetebilirim size? Diyor diyor. Mesela bu bir hıçkırıktır. Burada hiç olarak algılamış bu hıçkırığın sesini. Hıçkırık sesi. Her zaman hıçkırığım yanlış zaman ve yanlış yerlerde çıkıyor mu diyor. Mesela yani burada like kütüphane gibi, kütüphanenin içinde gibi diyor. I did it. Ben yaptım diyor yani. Oldu. Yaşandı manasında. Everyone was quiet. Arkadaşlar bu bütün bak şu üç kelimenin hepsini biraz önceki yani bir gün önceki videomda size hepsini söyledim. Sessiz olmak, everyone, everyone, herkes demek arkadaşlar. Şu an şey kasa bu arada. Öyle bir şey. Nasıl anlayacaksınız? Neyse devam edelim arkadaşlar. Herkes sessiz, herkes sessiz diyor. I let all loud. Düşük bir ses ile hıç sesi, hıçkırık sesi çıktı diyor. People giggled, giggled kikir demek yani çok yani hani böyle sessizce gülmeye çalışırsın ya birine bahsetmeden. İnsanlar diyor, kişiler diyor, kıkır diyordu. <laughs> Kütüphaneci söyledi. Şşş, I can't help it dedi. Şşş demiş. Yani sus demiş. Ama ben yardım edemem diyor. Yani I can't help it. Ben yardım edemem diyor. Ona yardım edemem diyor. Yani yapamam diyor. Sonra 3 kere hıçkırmış. Çok rezil bir durum <laughs> bu arada. Öbür şeyimizdeyiz. Sayfamızda. Bakayım ne kadar kalmış, size öyle devam edeceğim.
Az kalmış. Bitiyor. When I went out for pizza. Ne zaman pizza için bir yere gitsem, my body act funny again. Benim vücudum eğlenceli tepkiler veriyor diyor. The pizza was great. Pizza iyi diyor. Ve ben pizzayı sevmiyorum. <laughs> Bundan linç yiyebilirim ama ben kendimce pizzayı sevmiyorum. But then I poured a waiter. Oops diyor. Ben <laughs> gülesim geldi. Ama ben poured devirmek demek. Burada şu şahıs düşüyor ya arkadaşlar. Ben diyor ki garsonu devirdim. Ups diyor. Yani burada da görüyorsunuz tabaklar uçuyor. Ayaklar yukarıda. Kız bağırıyor. Anne şaşkın. Mükemmel bir aile tablosu. Cidden. Şimdi tekrar bir olayına bakıyoruz bu kızımıza. I had a part in the school play. Okul zamanı bir oyun diyor. Okul zamanında bir oyun. I was on stage. Ben sahnedeydim. Bakın, on stage. Bunu da yazmak zorundayım galiba. Sahne demek. Şuranın hepsi sahne. Ben sahnedeydim. I was my turn. Everyone was looking. I was my turn derken benim sıram bana döndü. Yani benim konuşma sıram. Everyone öğretmiştim. Herkes demekti. Looking de bakmak. Şurada yazıyorum. Look bakmak. Herkes bana bakıyordu. I start to speak. Speak. Bakın ben şu an ne yapıyorum arkadaşlar? Konuşuyorum. Speak de İngilizce'de konuşmak demek. Started de hani one, two, three, start diyorlar ya, başlamak. Ben konuşmaya başladım. Ama çok heyecanlandım diyor burada. I didn't want to this my face red. I didn't want to that. Ne yaptığımı yapamıyorum. Ne yapacağım yani ne yapmak istedim yapamıyorum diyor. Yine yüzü döndü diyor gördüğünüz gibi. Olabilir şey yani. Geldik. Burası biraz uzun. Ama burada benim anlatacağım çok kelime var yani. Onu da söylemek isterim. Devam ediyoruz. Why did I do that? Ben niye yaptım diyor. After the play, oyundan sonra Bayan Lane söyledi. I did a good job. İyi bir iş başardın. Bu o dedi. I shouldn't get my at myself throwing up. Ben ne yapacağımı şaşırdım diyor. Yani ben ne yapacağımdan emin değilim diyor. Bayan Lane said some people throw up feel scared. Ne?
Bakın bir dakika. Mrs. Lane, Bayan Lane söyledi diyor. Bakın söyledi. Bazı insanlar gelişemedi. Ve ne zaman onlar seni korkutuyor diyor. Ha, anladım, anladım, anladım. Mrs. Lane söyledi. Bazı insanlar gelişemediği için seni korkuttular. Bedenin bunu düşünerek tehlike algıladı diyor. You can move faster. Faster, çok hızlı davrandın. Empty tummy. Boş diye boşuna denk geldi diyor. So comes lunch. Hadi diyor. Ya öğle yemeğine gidelim. My body isn't trying to make me. Benim bedenim deneyemedi, tekrar yapamadı diyor. Look silly, bu havalı gözüküyordu diyor. It's trying to save me. Beni korumayı deneyemedi diyor. Oy. Devam ediyoruz. Mrs. Lane, Bayan Lane told me more about why we do this stuff. Şuraya kadar okuyayım. My Lane told me more about why. Bayan Lane bu konu hakkında bir sürü şey söyledi ve eğlendim diyor. Bizim esnememizin rahat şekilde gelebileceğini söyledi diyor ve şunu söylemedi diyor. Bu sıkıcı. A burp less gas of your body. Bu bir gaz senin vücudunda. Gaz içinde iyi hissettirir diyor. What about hiccup? Bu kızımız soruyor ki ne hakkında hıçkırık diyor. Bayan Lane de şunu demiş. Hıçkırıklar fazla, yani fazla havadan dolayı insanın vücudunda olur diyor. Hıçkırıklar nefesini normale dönüştürmek için iyidir diyor. Ve bu kız da bunun sonucunda, yani bu benim kendi yorumum şuradaki şeyi görerek, bunun sonucunda büyük ihtimalle artık hıçkırığın, bir insanların sana bakmasının, esnemesinin kötü bir şey olmadığını anladığını düşünüyorum. Bu arada Mrs. Lane'i bir şu şekilde alkışlamak istiyorum. Çünkü onun sayesinde kız ön yargılarını, kendisindeki ön yargılarını kıracak gibi görünüyor.
Son sayfamız. Bakın, kızımız bu sefer gülümseyerek yanakları kızarmış. Bunun için de mutluyum. Gelin devam edelim. We can stop burping. Konuşmayı durdurmadık diyor. Hıçkırmak, esnemek, kırmızıya dönmek, yani büyümek. Ama burası en eğlenceli kısım. Bizim bodies, bizim vücudumuz kendini rahat ve korumak için, bunları sağlıklı olmak için yapar diyor. I just hope that next time da ben sadece bir dahakinde umut ediyorum. I can make through school without burping diyor. Okul zamanında umut ediyorum ki bunları yaşarım diyor. Arkadaşlar bakın, utandığı şeyler de şu. Esnemek. Bir şey devirirken şu hale gelmek, hıçkırmak ve kırmızıya dönüşmek onun yapmak istemediği şeylermiş. Ve bu şekilde kitabımızı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım videom hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açmayı, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir yanlışım varsa burayı değiştirmek istiyorsam yorumlara atmayı. Çünkü siz kendinizi bana ifade etmek için yorumu kullanıyorsunuz. Ama hatalarımı yoruma yazmanız gerekiyor ki ben onları düzelteyim. Daha iyi bir video çıksın. Daha çok eğlenceli gelsin videomuz. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir videom. Yani ne diyeyim, umarım bir dahaki videolarımı da izlersiniz deyip artık videomu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.